Evet.
Ne söyleyeceğimi unuttum.
Batuhan.
Adamın böyle şartelleri
Abi işte. Bana zamanında vermedin abi.
Benim patatesimi kim aldı ya?
Peki. Ciddi bir konuya geleceğim lütfen. Önemli bir konu var. Bu çok eğlenceli bir konu değil. Onun için gelmem lazım bir an önce. Çünkü arkadaşlar Survivor'da her sene olduğu gibi yine bir ihlal var.
Survivor'da iletişim ihlalini bakın hangi yarışmacı yapmış. Peki bu sızıntıyı nasıl başardı? Neye bakarken yakalandı? Acun Ilıcalı ne ceza verecek? Acun Ilıcalı'yı hem sinirlendiren hem de güldüren o ihlal. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da sık sık iletişim ihlalleri, yemek ihlalleri görüyoruz. Buna damgasını vuran olayların başında geçen sene Poyraz'ın bir eve girerek hırsızlık yapması, Aysun diye bir yarışmacının İstanbul'dan abisinin her gün ona sürekli olarak yemek göndermesi, bu sezonun başında Hikmet'in oyun alanının her yerini yemekler kazıp ondan sonra sürekli sürünerek gidip o yemekleri bulması derken sürekli olarak ihlaller yaşanıyor. Bugün buna bir yenisi eklendi. Genelde Acun Ilıcalı bu durumda gerçekten çok sinirlenir. Fakat bu olay birazcık trajikomik. Çünkü Yusuf yönetmenlerin çadırındayken herkesin dikkatinin dağıldığı bir anda telefonu yürütüp eşinin, daha doğrusu nişanlısının sosyal medya hesabına bakmaya çalışırken ufak bir yakalanmış. Çünkü aslında net bir şekilde Yusuf'u bakarken görmemişler. Fakat telefonu yere bırakırken gördükleri için Acun Ilıcalı da kim itiraf etmek ister diye sordu. Ve Yusuf elini kaldırarak ben nişanlımın sosyal medya hesaplarına bakmak istedim. Fakat tam anlamıyla bakamadan ses gelince korktum ve telefonu masaya bıraktım dedi. İşte o anlarda herkesin yüzünde kocaman bir tebessüm oldu. Ve Acun Ilıcalı da bu durumu çok fazla uzatmadı. Fakat Yusuf'a yanındakiler kim sorusunu sorduğu zaman ortalık bir anlığına buz kesildi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.